Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimizin, ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı üzgünüz ve pişmanız. Ya Rabbim, Tevvab ve Gaffar isminin hürmetine günahlarımızı bağışla. Rahman isminin hürmetine bize rahmet ve merhamet eyle. İşlemiş olduğumuz günahlardan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Sana hakkıyla tevbe eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, bu günümüzü bizim için hayırlı ve bereketli kıl. Sana hakkıyla kulluk yapan kullarından eyle. Bugün içinde başımıza gelecek her türlü musibet ve belalardan, kazalardan sana sığınıyoruz. Bugün içinde bize hayırlar, bereketli rızıklar ihsan eyle. Bugün içinde yapacağımız bütün dua ve amellerimizi kabul eyle. Ey alemlerin Rabbi olan, Kadir olan Allah'ım! Kalan ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Senin rızan doğrultusunda güzel ameller işlemeyi bize nasip eyle. Allah'ım, senin razı olduğun şeylerin, sevdiğin şeylerin sevgisini kalbimize yerleştir. Razı olmadığın bütün günahların nefretini kalbimize yerleştir. Allah'ım, bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin, bizleri affet. İlahi, biz Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırlı şeyleri senden isteriz. Sana sığındığı bütün kötü şey işlerden de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. Dünya ve ahirette istenilen şeye ulaştıracak olan sensin. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğen kullarından eyle. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Allah'ım, sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar.
Ey Allah'ım, bize nur ver, nurumuzu arttır, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Allah'ım, bilerek ve hata ile işlemiş olduğumuz günahlarımızı bağışla. Allah'ım, bizlere işlerin ve ahlakın en iyisini nasip et. İşlerin ve ahlakın en iyisini ancak sen nasip edersin. İşlerin ve ahlakın kötüsünden bizi uzaklaştır. İşlerin ve ahlakın kötüsünden de sen uzaklaştıracak olan da ancak sensin. Bizlere kanaat etmeyi, az ile yetinebilmeyi, sana hakkıyla tevekkül edebilmeyi nasip eyle. Allah'ım, senden iman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman, peşinden rahmet, afiyet ve mağfiret istiyoruz, ihsan eyle. Allah'ım, senden senin yol göstericiliğini ve hidayetini, senden hakkıyla korkmayı ve takvayı, namuslu bir şekilde yaşayıp iffet sahibi olmayı ve gönül zenginliği istiyoruz. Rabbimiz, bizim bütün günahlarımızı bağışla, lütfunun ve kereminin kapılarını bize aç. Allah'ım, içimizdeki bencilliği, öfkeyi, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı gönül dünyamızdan atmayı, buna mukabil tevazuyu, diğergamlığı, sevgiyi, hayırda yarışmayı ve cömertliği bizlere lütfeyle. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Rabbimiz, bizim için de bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi dosdoğru yoldan ayırma. Allah'ım, gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlemiş olduğumuz günahlarımızı ve bilerek yaptığımız günahlarımızı, bilmeyerek yaptığımız bütün günahlarımızı bağışla. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Allah'ım, bize doğru olanı ilham et ve bizi nefsimizin şerrinden koru. Allah'ım, kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden ve ayıp şerlerden bizi uzaklaştır. Allah'ım, günahlarımızı, yaptığımız haksızlıkları, saçmalıkları, bilerek ve ciddi olarak yaptıklarımızı bağışla. Sen bizim Rabbimizsin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Bizi davana sadık kalanlardan eyle. Bizi adını yüceltenlerden eyle. Bizi adınla yücelenlerden eyle. Bizi kendi acziyetini bilenlerden eyle. Bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Biz acizleri yüce dostlar katına dahil eyle.
Rabbimiz, senin indirdiğine iman ettik ve peygambere uyduk. Artık bizi şahitlik edenlerle beraber yaz. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ey Rabbimiz, Kur'an ile aydınlanan ve onu hayatına tatbik eden müttaki kullarından eyle. Allah'ım, bizleri hayırda yarışanlardan eyle. Allah'ım, rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı, her türlü iyilik ve nimetleri, cennete girerek felaha ermeyi, yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyoruz. Allah'ım, kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden ve razı olmadığın şeylerden bizi uzaklaştır. Razı olduğun şeylerle meşgul eyle bizleri ve razı olduklarından eyle. Allah'ım, rahmetini umarak, azabından korkarak kendimizi sana teslim ettik. Yüzümüzü sana çevirdik. Kendimizi sana ısmarladık. Sırtımızı da sana yasladık. Sana sığındık, senden başka sığınak, senden başka dayanak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandık. Allah'ım, kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar ve bütün günahlardan açığından da gizlisinden de uzaklaştır. Allah'ım, senden hayırlı olan işleri yapmayı, aklın ve dinin çirkin gördüğü şeyleri terk etmeyi ve razı olduğun şeylerin sevgisini istiyoruz. Allah'ım, yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma. Kalplerimizi doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Hata, kusur ve aşırılıklarımızdan dolayı sen bizleri affet. Allah'ım, bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. Amin.